Merhaba arkadaşlar, ben Barış Kılıç. Bugün sizlerle kendi header dosyamızı nasıl hazırlayacağız bunu göreceğiz. Örnek olarak bir tane kod hazırladım. Bu kodun içinde struct'ı kullandım örnek olsun diye. Bir üç tane de fonksiyon kare alma, bölme ve vücut kitle indeksini hesaplayıp ona göre bir yazı yazdıran fonksiyonumuz var. Main'de de kullanıcıdan isim, ağırlık ve kilo ve boyu alan bir programımız var. Küçük bir programımız. Şimdi burada gördüğünüz gibi biz main'imizi, pardon, programımızı yazarken include ettiğimiz belli başlı kütüphaneler var. Mesela stringler hakkında bir şey kullanacaksak string.h kütüphanesini include ediyoruz. Tabii stdio var. Bu temel bir kütüphanemiz. Bu sistem tarafından derleyicimizi kurduğumuzda gelen hazır kütüphaneler. Biz de bunun gibi bir tane kütüphane hazırlamak istiyoruz. Peki nasıl yaparız? Şimdi şöyle ki ben buradaki kodların hiçbirini main'imde main.c'de bulunmasını istemiyorum. Sadece buradaki gibi bir tane kütüphanemizi dahil edelim. Fonksiyonu yazdığımızda direkt çalışsın. Buralarla hiç uğraşmayalım diyoruz. Peki nasıl yapacağız? Bir tane dosyamızı açıyoruz. Bu dosyamızı dizinde, aynı dizine kaydediyoruz. Peki dosyamızın ismi ne olacak? Kendimiz bir isim belirleyelim. Ve kitle diye bir isim belirledik ve uzantısının .h olmasına dikkat ediyoruz. Tamam, .h uzantılı bir tane dosyamız oluştu. Peki bundan sonra ne yapıyoruz? Bilmemiz gereken burada 3 tane küçük kod var. Bunların ne anlama geldiğini hemen anlatacağım. Tamam. Şimdi if not define. Eğer bizim buraya bir tane isim giriyoruz. Dosyaya ismiyle aynı giriyorum genelde ben. İstediğiniz bir ismi girebilirsiniz. Vücut yazalım buraya. Kitle. Tamamdır. Şuraya da aynı şekilde giriyoruz. Eğer vücut kitle not define, yani tanımlanmamışsa vücut kitleyi tanımla. Yani burada aslında struct ya da fonksiyonların tanımını yapacağız. Peki bu kodu neden kullanıyoruz? Oldur da main'imizde header'ımızı dahil ettik ve çalıştırdık, derledik. Peki defalarca derlenmiş header'ı üst üste derlersek eğer bir değişiklik olmadığı halde hatalar çıkabilir ya da ne bileyim farklı header'lar birbiri arasında birbirini kendini çağırabilir. Böylelikle bir döngüye girebilir. Durmadan birbirlerini çağırırlar. Bu tür sorunların karşısında durabilmek için, yani bu tür sorunları engelleyebilmek için böyle küçük bir kodumuz var. Bu kodumuzu yazdıktan sonra define ve undefine arasına Yazmamız gerekenleri buraya koyuyoruz. Peki nokta h uzantılıya neler koyulacak? Birincisi global değişkenlerimizi koyabiliriz. Yani struct'larımızı koyabiliriz, union'larımızı koyabiliriz. Direkt bunu kestik. Nokta h'a koyduk. Nokta h'a koyduktan sonra zaten main'de durmasının bir anlamı yok. Hatta hata alırız. Peki başka ne konur? Fonksiyonlarımızın isimleri buraya gelir. Burada bir ön tanım yapmamız gerekir. Bütün fonksiyonlarımızın ön tanımını yaparız. Ve son olarak şu fonksiyonumuz kaldı. Bunu da aldık. Bunu da ön tanımını yaptık. Tamamdır. Demek ki neymiş? Nokta h'ta değişkenlerimiz global yani struct'ımız ya da ve fonksiyonların ön tanımı yapılıyormuş. Peki bu fonksiyonlar nerede çalışacak, nerede kullanılacak? İşlevini nerede göstereceğiz? Aynı isimde vkitle.c isimli bir tane de dosya oluşturmamız gerekiyor. Hemen şuraya aynı yere ve nokta kitle pardon vkitle.c uzantılı bir dosyamızı oluşturduk ve bu dosyamızda bu tanımladığımız fonksiyonların işlevlerini yazacağız. Tamamdır. Yazalım. Yazmadan önce bir şey yapmamız gerekiyor. O da include etmemiz gerekiyor. Neyi include etmemiz gerekiyor? V kitle h'ı. V kitle s'ye h'ı include etmemiz gerekiyormuş. V kitle h'ı. Çünkü bu da aynı zamanda bunu kullanacak. Çünkü buraya yazacağımız fonksiyonların ön tanımı burada. Struct burada. Bunu her zaman yapmamız gerekiyor. İsimlerin aynı olmasına dikkat ediyorduk. Dikkat ettik ve yazdık. Daha sonra ne yapıyorduk? Fonksiyonlarımızı buraya koyuyorduk. Tamam. Şu an neymiş? Fonksiyonlarımız burada. C uzantılıda. Aynı isme sahip h uzantılı dosyamızda da fonksiyonların ön tanımı ve struct'larımız bulunuyormuş. Daha sonra main'imizde de ne varmış? Normal main'imiz varmış ve burada v kitle calculator'ımız fonksiyonumuzu çağırıyormuşuz. Peki bunu çağırmadan önce ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki hazırladığımız header dosyasını include etmemiz lazım main'e. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Include yazıyoruz. Dikkat ederseniz burada kullanımda bir farklılık var. O da şudur ki Burada küçüktür ve büyüktür işaretleri arasında kütüphanenin ismini yazarken burada iki tane tırnak işareti arasında, pardon, iki tane tırnak işareti arasında kütüphanemizin ismini yazıyoruz. Peki bu ne anlama geliyor? Aslında temelde iki çeşit header dosyamız var. Peki birincisi programcının yazdığı dosyalar. Yani az önce bizim yazdığımız. İkincisi ise derleyicimizle beraber birlikte bize gelen dosyalar. Yani stdio.h. Biz eğer kendi header'ımızı include edeceksek tırnak arasında yazmamız gerekiyor. Derleyicininkini include edeceksek küçüktür ve büyüktür işareti arasında yazmamız gerekiyor. Peki bu ne anlama geliyor? Bu aslında temelde standart bir sistem dizinin içerisinde stdio.h uzantılı dosyayı ara demek oluyor. Bu ise bulunduğumuz, yani direkt eğer böyle yazarsak main.c'nin bulunduğu klasördeki vkitle.h dosyasını bul anlamına geliyormuş. Peki oldu da vkitle h uzantılı dosyamız bu konumda değil. Diyelim ki bizim başka bir tane klasör var burada. Yeni klasör. Ya ismi de 1 olsun. Vkitle h da şuradaymış. Vkitle h buradaysa eğer direkt tüm konumunu buraya yazmamız gerekiyor. Eğer aynı klasörde değilse direkt bütün konumunu yazmamız gerekiyor. Ama şu an biz bunu aynı konuma koyacağız. Hiç kafamızı karıştırmayacağız. Tamamdır. Söylemem gerekenleri söyledim ve şimdi derleyelim dosyamızı. Programımızı çalışacak mı çalışmayacak mı görelim. Gcc main.c yazıyoruz ve hata alacağız. Neden hata alacağız? Gördüğünüz gibi vkitle calculator, yani bu fonksiyon vkic fonksiyonu tanımlanmamış. Bilmiyor. C dosyası bilmiyor. Peki bunun nedeni ne? Çünkü biz main C'yi derlerken aynı zamanda vkitle.c'yi de derlememiz gerekiyor. Eğer bir tane zaten Eclipse gibi IDE'ler kullanıyorsanız kendisi otomatikman buraya tanımladıktan sonra, include ettikten sonra bunu kendisi otomatikman halledecek, derleyecek, bir tane makefile dosyası oluşturacak. Ama biz burada komut satırında işlem yapıyorsak bizim kendimiz aynı zamanda yazdığımız header ve .c uzantılı dosyamızı da derlememiz gerekiyor. Bakın şimdi. Yazdık, derledik. Burada bir uyarı verdi. Ha, uyarımız da neymiş?
Stdio.h kütüphanesini eklememişiz. Nereye eklememişiz? Aslında vkitle.c dosyasının içine biz bu kütüphaneyi eklememişiz. Neden sorun çıkardı peki? Printf aslında bu kütüphanenin içinde bulunan bir fonksiyondur. Bunu da buraya eklememiz gerekiyor. Derleyicimiz kendisi aslında ekledi. Uyarısını verdi sadece. Ama bizim de alışmamız lazım bunlara. Tekrardan derliyoruz. Herhangi bir sorun almadık ve oluşan dosyamızı çalıştıralım şimdi. Bakın gördüğünüz gibi çalıştı, herhangi bir sorun yok. İsim soruyor. İsmimiz Barış. Kilomuz kaçmış? Kilomuz 79 olsun. Boyumuz da 1.79 olsun. Ve gördüğünüz gibi vücut kitle endeksimizi hesaplayıp ekrana yazdırdı. Kilomuzun normal olduğunu söyledi. Burada gördüğünüz gibi vücut kitle kalkülatör fonksiyonumuz aslında burada tanımlı değil. .h uzantılı header'ımızda tanımlı bir fonksiyon. Aynı zamanda insan struct'ımızda burada kullandık ama burada tanım değil. Header dosyamızda tanımlı. Demek ki header dosyamızı şu şekilde kullanabiliyormuşuz. Eksik olduğunu düşündüğüm bir yer kalmadı. Temelde her şey budur. İyi günler diliyorum. Bir dahaki derste görüşürüz.